Merhabalar herkese. Fransa serimizin yedinci bölümüne hoş geldiniz. En son imparatorluk renkini yükseltmiştik. Daha doğrusu sınırdaydık. Hemen Empire renkimizi alalım böylece. Şu Scottish'i de ekleyelim. Çok güzel. Şimdi bizim sanırım manpower'ımız yoktu. Osmanlı-Avusturya Savaşı'ndaydı. Ona yardım ettik. Sen nereye gidiyorsun? Okey. Şuna manpower bekleyeceğiz. Şimdi biz bir şey aneksliyorduk. Şu çocuğu aneksliyorduk. Güzel. Güzel. Bir sorun yok. Idea ne almıştık? Buradan da ekonomiye gidiyoruz. Tamam. Kastil'le bir improve atalım. Seninle barışımız ne zaman bitecek? Bitmiş. Fakat koalisyon var. Sen bir dur da şununla bir improve atalım. on çıkarttı mı koalisyon dağılır zaten. Okey, şu Friesland'da da kafadan bir improve atalım. Güzel, bir annex daha bitti. Bunların şeyi var mı? Otonomisi. Of, şu savaş bitse de teknolojiyi hallederiz. Yeni idea onda geliyor. Şunu biraz bekletelim. Şu üç K'lık orduda onun da ihtiyacımız yok artık. Polonya. Olur. Olur Polonya. Bir improve da ondan alalım. Şurayı artık salsam. Ha.
Şu unrest'i alalım. Nice vibe. Ordumuz şu an inanılmaz inanılmaz güçlü yani. Güzel. Koalisyonda dağıldı. Şimdi İngiltere'nin başına çökebiliriz. Hmm, seninle bir ilişkimiz dursun. Şu arkadaşı Gildeir Münster Friesland. Sen bir yukarı çık. Sen de çık. Şimdi İngiltere'nin yanında şu Tomon'u da alacağız. Münster. Senin alayında yok. Tomon, Münster yapacağız. Güzel. Öbürü de çıksın. Sen de çık şöyle. Başka şura var. Sen şuraya git bakalım. Sen de şuradan Londra'yı kapat. Güzel vibe. Bunu da vibe diyebiliriz. Why not? Güzel.
Aşağı in bakalım. Nereye gitti onlar? Ha, şurada. Seal değil. Bura düştü. Şunu temizle. Wipe. Bunu da wipe'lar mısın? Güzel. Sen yukarıdan tekrardan. Sonracığıma sen de şuraya gel. Londra'da düştü. Sen hemen şuraya git. Sen şuraya gel. Güzel. Devam et babacığım. Onu da şurada wipe'larız. Hmm, şurada düştü. Sen şuraya gel. Sen şuraya çık. Şunları da tek tek çıkaralım. Kildare. Annex. Ver orayı bana. Dip verelim buna. Sen bir orayı bırak. Şurayı tamamen temizleyelim. Şöyle gel. Al bakalım şunu.
Bu tamamen bitti. Şunu hemen full annex atalım. Şöyle gel. Bunun generalimiz ölmüş. Hemen şuradan bir general ver bize. Güzel. Şunu splitleyelim. Nerede çıktı o isyan? Şurada. Burada düştü. Hemen şurayı da ver bize. Şu fortu kıralım. Arkadaş bastır şu isyanı. Otonomimizi yiyor. Arkadaşların da parasını alalım. Şimdi tek yapmamız gereken şu korları beklemek. Bu arada ee, ne kadar teknoloji? yüzde yirmi bonus yiyoruz. Bu şeyleri de kullanalım şöyle. Güzel, bayağı bir gelirimiz artacak. yirmi tane falan castle church diktik. Burası şey olsun. Korları bitsin. İngiltere'den de yerlerimizi bir ayıralım. Hmm, nere lazım bana? Şöyle yavaştan alalım ya tek tek. seksen üç. Ee, sıkıntılı bir koalisyon olabilir. Belki.
Ama bu bana dokunacak bir koalisyon değil. Şunlarla ilişkimizi geliştirelim. Şununla da e, trust alalım ki biz de ölümüne devam etsin. Yani şurada orada olması lazım. Hı. Sen yukarı gel. Aa, counter reformu almalı mıyız? Birazcık dursun bu. Birazcık dursun. Bu arada A D M eventleri de hiç şeker değil yani. yetmiş iki mi overextension burada? yedi Mayıs. Sen bana ne ver biliyor musun? Sen bana Manpower Recovery Speed ver. Bir manpower'ımıza el atalım. Şu şeyi de ödeyelim borcu. yetmiş sekiz gelire de ulaştık. Bakalım bir etrafa. Sadece bir Osmanlı var önümüzde. Bayağı bir öndeyiz. Bu arada buradaki trade'e de trade'i buradan buraya çekmemiz daha mantıklı olabilir.
Diyorum bence, benim fikrim böyle. Bunu buradan çekeriz. Neyse bu birazcık dursun. Bunu ayarlayacağım. Şu trade node'ların tamamını alalım. Hatta sen dur, şuradan daha var mı güzel bir not? Burayı almamız lazım. Hı. Şimdi oldu. Güzel. Barışımızı yapalım şöylece. Şimdi şu kollar bitince burada bayağı bir aktif olacağız biz. Eksi bonus yiyoruz şeyden dolayı. Overextension'dan dolayı. Çok güzel. Bu arada iki yüz elli development'lık yer fethetmişiz bu bölümde. Daha doğrusu annexlediğimizle birlikte falan. Şimdi sayın dostum, birinizi annexleyeceğim. Senden başlayayım. Improve atalım bunu. Sen de iptal ol şöyle. Biraz para biriksin. Buildingslere devam ederiz sonra. Bana bir general daha ver. Şu hatta teknolojiyi alabiliriz. Yalnız. What? Hiç hoş değil. Şu Şuna hemen dört tane daha top alalım. Şunu da on dört dört yapalım. Şuradan hemen yeni bir infantry grubu oluşturalım. Bunu da dörde çıkaralım şöyle. Güzel. Şimdi oldu. Manpower'ı da birazcık topladık. doksan beşlikte bir force limitimiz var. Hiç fena değil. Bu yaz çok güzel eventler geldi arda arda. Şu an bayağı bir expansion olması lazım. Şu Provence'ın topraklarını da alsak barışımız bitince güzel olur. Şunu bastır. Hmm, şimdilik şu dursun. Sonra e, improve'la düzeltiriz bir şeyler. Daha doğrusu deep rep alırız. Şimdi Danimarka ile savaşmaya gerek yok şu an. Şu an aslında gidebileceğimiz çok bir yer yok. Aggressive Expansion geçince birazcık Kastil'le savaşabiliriz. İspanya ve Tunus'a doğru inebilmek için. Core'larımız bitsin. Prestij eventi güzel. Prestijimiz hiç inmiyor yalnız. Bayağı bir agresif oynadık. Şu core'lar bitsin, ticaret olayına bir el atalım. Nereye almamız? Şurayı almamız lazımdı. Neyse dursun şimdi. Şuradan bir idea'mızı da alalım.
Şu kollar bitsin, bu bölümü bitirelim. Bir dahaki bölümde artık İngiltere'yi tamamen yutarız. Sonra İspanya üzerine bir sefer yaparız. Bu bölümü save diyelim Iron Man'imizi. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Beğenirseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.